Merhaba arkadaşlar. Bugün beş Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Bugün gram altın, ons altın değerlendirmesi yapacağız. Videoma başlamadan önce videomu beğenip abone olur ve kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün saat yirmi birde F E D tutanakları açıklanacak arkadaşlar. Bu tutanaklardaki söylemler önemli. Gerçi geçen ayın verileriydi bunlar biliyorsunuz. Bugün de bu tutanaklarda neler var bunlar açıklanacak. Eğer bu tutanaklar içerisinde F E D üyelerinden iki faiz artışı mutlaka gerekli, iki bin yirmi üç yılında bir indirim olmayacak türünde açıklamalar gelirse ons altında sert olmasa da düşüşler yaşanabilir. Çünkü artık Fed'in bu söylemlerini piyasa çok fazla ciddiye almıyor diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Amerikan borsalarında ralliler sürüyor, hızlı yükselişler devam ediyor. Çünkü enflasyonda da belirli oranlarda düşüş var. Enflasyon oranları açıklandığında bunlar tekrar görülecek arkadaşlar. Manşet enflasyonda düşüşler gözlemliyoruz. Çekirdek enflasyonda az da olsa düşüşler var. Fakat bunlar daha da yükselecek. Enflasyonla mücadelenin sonuçları alınmış olacak ve Fed'in eli artık faiz arttırmak için çok da güçlü olmayacak. Dikkat edin arkadaşlar, e, piyasalar e, faiz arttıracak durumda değilse hemen sözlü yönlendirmeler devreye giriyor. İşte Powell eğer görürseniz ki konuşmalar yapıyor, konferanslarda, televizyonlara çıkıp açıklamalar yapıyorsa bilin ki bunlar Fed'in artık yapacak bir şey yok. Sözlü yönlendirmeler peşinde. Aynı zamanda Fed üyeleri de çeşitli eyaletlerde çıkıp bir şeyler söylüyorlarsa bunlar da sözlü yönlendirmeler şeklinde algılanabilir. Çünkü Fed'in artık başka bir çaresi kalmadı. Bana sorarsanız bir faiz belki ama iki faiz arttırma ihtimali yirmi beş baz puan kesinlikle yok diye düşünüyorum. Çünkü bankacılık sektörü bir kriz içerisinde ve bunu Powell da biliyor, piyasalar da biliyor. Fakat yine de hakkını yememek lazım. Powell ve F E D üyeleri bu sözlü yönlendirmeler konusunda oldukça başarılılar. Ons altın ve ons gümüş kafasını bir türlü kaldıramadı arkadaşlar. Fakat az önce de dediğim gibi artık Fed'in bu sözlü yönlendirmeleri hiçbir işe yaramıyor ve yaramayacak arkadaşlar. Çünkü artık piyasalar bunu ikide bir işte biz iki faiz arttıracağız, şöyle oldu böyle oldu demesinden artık piyasalara da gına geldi ve ilk etapta iki bin dolar ve yani şöyle söyleyeyim kısacası iki bin iki bin yüz dolar bekliyorum arkadaşlar kısa vadede ons altında. Çünkü artık sona gelindi. Ons altın artık yeterince baskılanamayacak durumda. Bunun bir nedeni de aşırı yükselmiş Amerikan borsalarından kar realizasyonları ile birlikte ucuz kalmış onsa geçişler olabilir ki bunu da F E D hiçbir zaman istemez. Yine yarın da önemli veriler var arkadaşlar. Bunlar ons altını, dolayısıyla gram altını. Şimdi çok ons altından bahsediyoruz fakat bunları ons altında yükseliş diye adlandırdığımız şeyler Aynı zamanda e, gram altının da yükselmesine neden olan veriler arkadaşlar. Yarın da işsizlik haklarından yararlanma verisi, P M I verileri var. Yani bunlar patron anketi diyorlar. Patronların memnuniyet anketi. E, bu anketlerde elli altında kalırsa puantaj olarak bu kötü oluyor patronlar için. elli üzerinde ise eğer iyi oluyor. Yani elli altında kalması piyasa için kötüyse e, bu sefer Fed'in eli e, güçsüzleşiyor faiz arttırımı konusunda. Yarın bu verileri de takip ediyor olacağız arkadaşlar. Bu da çok önemli. Cuma günü de özellikle Fed'in çok önem verdiği tarım dışı istihdam verileri var. Fed faiz kararı verirken bu verileri çok önemsiyor. Eğer ki tarım dışı istihdam yükseliyorsa, tarım dışı istihdam iyi geliyorsa eğer piyasa hala canlı, biz faiz artışları yapabiliriz diyor Fed. Eğer ki tarım dışı istihdam düşükse bu sefer Fed'in eli biraz daha güçsüzleşiyor. Aynı zamanda Cuma günü işsizlik oranları da açıklanacak. Bu da önemli Fed için arkadaşlar. Bunu da takip edecek edeceğiz. Çünkü bunlar da e, ons üzerinde etkili olacak veriler. Aslına bakacak olursak arkadaşlar hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Avrupa'da, yani tüm dünyada diyebiliriz, işler çok fazla iyi gitmiyor. Bütün ülkeler faiz artışlarını sürdürseler de faiz artışları enflasyonla mücadelede yeterli olmuyor. Özellikle manşet enflasyonlarda e, aylık bazda düşüşler gözün, görünse de yıllık bazda düşüşler istenilen seviyelere gelmiyor. İstenilen oranda aylık düşüşler olmuyor. Tabii bu da yıllık orana yansıyarak e, tatmin edici sonuçlar göstermiyor. Bunun böyle olması ileriye dönük olarak arkadaşlar artık faiz artırımlarının da enflasyonu düşürmeye yetmeyeceği, e, fiyat artışlarının gerçekten istenmeyen seviyelere e, doğru yükseleceği bir resesyon kriz ortamı iki bin yirmi dört yılının başından itibaren inanın çok şiddetli bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz arkadaşlar borsalarda az önce de söyledim hızlı yükselişlerin olması, e, onsun da böyle Fed tarafından baskılanması, yani bunun da oranını çok iyi ayarlıyorlar arkadaşlar. bin sekiz yüzlerin altına düşürmüyorlar. bin sekiz yüzlerin altına düşse çok aşırı yükselmiş bir Amerikan borsasından kaçışlar e, güçsüz olan, düşük olan onsa doğru olacaktır. Bu da e, ons altın ve ons gümüşte e, yukarı yönlü atakları başlatacaktır arkadaşlar ve söylediğim gibi bunlar da iki bin iki bin yüz dolar seviyesine e, ons altında gelmesine neden olacaktır. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan. Yani bu iki faiz artışı söylemleri o kadar çok uzadı ki arkadaşlar artık buna Fed'den başka inanan kalmadı. Bir tek Fed inanıyor iki faiz artışı olacağına. Borsalarda böyle bir tepki görmüyoruz. Rekor üstüne rekorlar kırılıyor özellikle Nasdaq'ta. Şimdi biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Özellikle ons altının ons altın bazında gram altını takip ediyorsak ki etmeliyiz. Böyle bakmalıyız. Çünkü zaten dolar T L yeterince gram altını destekliyor.
Gram altın bin altı yüz yirmi üçleri gördü arkadaşlar. bin altı yüz şu anda on dörtlerde. E, gram altında yön yukarı diyebiliriz. Onsta hafif kıpırdanma var. Bu yüzden biraz e, yükselişler oldu. Yoksa dolar T L kuru hala yirmi altı sıfır dokuzlarda bir yatay seyir içerisinde devam ediyor. E, bu yüzden onsun hafif kıpırdanması e, gram altını biraz yukarı doğru çekti. Hafta içerisinde ons altın bin dokuz yüz kırkların üzerine e, çıkmış olsa da bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli seviyelerinin üzerinde kalması e, ons altını iki bin doların üzerine çıkartacaktı. Bu e, fakat olmadı. Yine geri çekilmeler oldu ons altında. Şu anda bin dokuz yüz yirmi üç dolarlarda olması bile gerçekten Fed'in e, tutanak açıklaması olsun, Cuma günü açıklayacak, açıklanacak olan tarım dışı istihdam verileri olsun. Bunlarda herhangi bir beklentisi olmadığını anlıyoruz piyasalardan. Az önce dediğim gibi Fed'in inandırıcılığı çok fazla kalmadı. Fakat benim tek korkum, özellikle çok manipüle ediyorlar tarım dışı istihdam verilerini. Cuma günü bunu yine tarım dışı istihdam verileri iyi geldi diyebilirler. Fakat piyasadaki beklenti tarım dışı istihdam verilerinin oldukça kötü gelmesi yönünde. E bu arada arkadaşlar son olarak şöyle söyleyeyim. E, ons altında bin dokuz yüz dolarların altında kalışlar gram altın alımı açısından bir avantaj olacaktır. Özellikle e, ons altın bu verilerden sonra e, düşerse eğer, zaten de dolar desteği e, sınırlı kalmış olan gram altın alım için bir fırsat verecektir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gram altın ve ons altın konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak adına kanalıma abone olur, beğeni yapar, yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteğe çok ihtiyacımız var. Küçük bir kanalız, büyümeye ihtiyacımız var. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Mutlu, karlı günler dilerim.